Oy. Ha, çok tatlı.
Böyle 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 sarıyorsun. Bunu da buraya takıyorsun. Heh, bu böyle kalacak. Sabah kıvır kıvır. Kızlar sizce hangisi çıkacak?
Bence bu. Çünkü bu
Güzel gözüküyor mu oradan bakınca?
çok.
Bebeğimiz bir tanesi çıktı. Peki Öykü'nün elinde hangi bebek var acaba? Bakalım. Bakın kızlar, minik köpeğimizle tanışın. Şimdi ona tasmasını takalım. Hop. Şapkasını da verin bana. Hadi sarıyorum saçına. Hayatımda da bu kadar büyüğünü görmemiştim.
<laughs>
Tamam. <laughs> Saçın kıvır kıvır olacak.
Bu saç da bugün hiç açılmıyor. Ya şu halime bak, nasıl kalktım ben yataktan ya? Aynen cadı gibiyim. Bu saçlar nasıl açılacak? Masal bak ne getirdim. Belki bu saçlarını açar. Aa, onlar ne öyle? Bu lol bebekler saçlarını yapıyormuş. Belki senin de saçını yapar. Oo, inşallah işe yarar. Ver bakayım açalım. Tamam. Ah. Huu. İçinde kutu gibi bir şey var. İçinden sticker çıktı. Ve bir ipucu. Bakalım kutudan işe yarar şeyler çıkacak mı? Uh, içinden direkt koptu bile. Böyle bir sprey kutusu kapağı. Bakalım poşetlerde ne var? Oo, bu tişörtü ve eteği. Çok tatlı. Bu neymiş? Taşıma kutusunun kolu. Bunda da bir şey, bir tane daha var. Bu da lol bebeğimizin yeri. Bakalım kutunun içinde ne var? Evet, açıldı. Bu lol bebeğimiz, en son açacağım bunu. Minnak kutular. İlk poşeti açacağım.
Masal hadi çabuk aç. Çok merak ediyorum.
Açtım açtım. Bu ne? Tacı. Çok tatlı değilmiş, şuna bak. <laughs> Bunu koyalım. Oy. Bu botları. Çok tatlılar. Bunlarla galiba saçımızı sarıyorduk.
Evet.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Anne benim saçım biraz karışmıştı. Onun için de Öykü bir tane oyuncak getirmiş.
Evet.
Aa bakayım. Ne bunlar? Aa bu bigudi miydi? Bugudi miydi ya bunlar? Böyle saçlarını sırp sırp kıvırcık yapıyordun. Bakalım yapalım, deneyelim mi?
Deneyelim. İçinde bir şey var mı ki onun?
Aa, aa bunun içinde de bir şey çıkıyor.
Tarak!
Bir tane tarak çıktı. Lol bebeğin tarağı galiba.
Ama bu sana olmaz ki.
Minik.
Bununla da böyle böyle yapıyorsun bak. Böyle böyle. Böyle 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 sarıyorsun. Bunu da buraya takıyorsun. Heh, bu böyle kalacak. Sabah kıvır kıvır. Bir tane daha var bak. Bununla da öbür tarafını saralım mı?
Evet.
Hadi saralım. Saralım, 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 saralım. Sabah kıvır kıvır olacak. Hop. Tamam. <laughs>
Şimdi lol bebek.
Vay, lol bebeği buna mı koymuşlar? Hadi aç bakalım içinde nasıl bir bebek çıkacak acaba? Kızlar sizce hangisi çıkacak?
Bence bu. Çünkü botları da var, tavşan kulağı da var.
Bebeğimizin adı o zaman Snow Bunny'ymiş. Hadi açalım bakalım.
Şimdi.
Aç bakalım bebeği.
Oy. Ha, çok tatlı.
Bakayım bebeğe. Ay ne kadar güzel gözleri var bunun, iri iri. Bakalım bunun elbisesi nasıl? Çıkartayım mı üstündeki de?
<laughs>
Aa, bunun elbisesini daha biz giydirmedik. Bu çorapları, elbisesini getirsen.
Tamam.
Hmm.
Üstünü giysin.
Üstünü giydirelim. Hadi bakalım, giyinme vaktin. Hoppa. Kadar zor giyiliyor bunların kıyafetleri minik minik. Şimdi sıra eteğinde. Eteğini de giydirelim. Hoppa. İşte hazırız. Tacımız nerede?
Burada.
Tacımızı da takalım.
Ayakkabılar.
Evet, ayakkabılarımızı da giydirelim.
Giy bakalım minik ayaklarına. Öbür ayaklarını.
Çorabı çok tatlı, benekli benek.
Evet, çorabı çok güzelmiş. Şimdi hazır mıyız?
Hazırız ama seni bir inceleyelim.
Güzel gözüküyor mu oradan bakınca?
Çok.
Bebeğimiz bir tanesi çıktı. Peki Öykü'nün elinde hangi bebek var acaba? Aç bakalım Öykü, içinden ne çıkacak? Şu fermuarlı yerinden doğru aç bakalım.
Buradan da açayım.
Ne kadar çok gizlemişler. Ne çıkacak acaba içinden bunun?
Aa, bundan da böyle kutu çıktı. De. De.
Aç bakalım koca bugudini. Hadi içinden ne çıkacak?
Tamam.
Oo, fırladı.
Allah.
<laughs> Poşetleri açalım hadi. Sende de mi lol bebek çıkacak yoksa başka bir şey mi çıkacak acaba? Bu neymiş? Küçücük.
Açtım bile.
Ben de bunu açayım.
Şapkası.
Şapka.
Nerede başka nerede? Heh.
Aa, bu ne?
Şuna bakalım.
Bu da minik bebeğimizin kolyesi galiba. Aa, minik, minik bebeğimiz bir köpekmiş.
Köpek.
Bakın kızlar, minik köpeğimizle tanışın. Şimdi ona tasmasını takalım. Hop. Şapkasını da verin bana. İlk defa bir köpek. Aa.
Anne demek ki bu bunun değilmiş.
Evet, bu demek ki lol bebeğimizin şapkası. Hadi ona takalım bence.
Takalım. Taktık.
Bunlar oldu bak.
Oldu ama bence hiç yakışmadı.
Köpekle gezerken dışarıya çıkınca güneş gelmesin diye bunu takıyor demek ki. <laughs> Hadi bakalım, biz köpekle birazcık yürüyüşe gidiyoruz. <laughs>
Ee, benim saçım ne olacak? Hala düzelmedi.
Aa, senin saçını unuttuk. Bir dakika. Hadi bakalım. Gel, saçın saçını yapalım. Açalım bunu. Bak burada ne var? Bir tane sprey. Pıs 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 pıs. Saçlarına sıkalım. <laughs> Şimdi de tarayalım. Bakalım açılıyor mu? Dön bakalım şöyle. Hmm. Bak şimdi daha iyi değil mi?
Evet.
Şimdi bu büyüğünü de takalım. Arkamızda kıvırcık olsun.
Uy.
Hadi sarıyorum saçına. Hayatımda da bu kadar büyüğünü görmemiştim. Tamam. <laughs> Saçın kıvır kıvır olacak.
Sanki saçı pembe olmuş gibi burada.
Saçlarını açtığında kıvırcık olacak. Bence güzel.
Evet.
Bekleyelim. Spreyimizin kapağını kapatıyoruz.
Bebişkomuzu da koyuyoruz.
Oo, dur kapatamadık. Heh.
Kapattık.
Bebeği de koyun. Aa, tamamdır. Bunu her yere götürebilirsin böyle Masal. Al bakalım. Buraları toplamak yine anne görevi olarak bana düştü galiba.
Hadi. <laughs> Hadi Öykü biz oynayalım.
Tamam.
Yine gittiler.